Şehir İstanbul, semt Beşiktaş. Vapurların yanaştığı iskelenin hemen arkasındaki alandayız. Büyük bir kalabalığın toplandığı törende çok iyi tanınan bazı devlet adamları göze çarpıyor. bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında İstanbul'un belediye başkanlığını ve valiliğini üstlenen Lütfi Kırdar ve Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bunların başında geliyor. Lütfi Kırdar'ın konuşmasından sonra İsmet İnönü'nün kurdeleyi kesmesiyle anıt gözler önüne seriliyor. Bugün Beşiktaş'a yolu düşen herkes mutlaka görmüştür. Ünlü Osmanlı Amirali, Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'ya adanmış olan anıt bu. Bir gemi provasını andıran ön kısımda ortada bulunan heykel Barbaros Hayrettin Paşa'yı temsil ediyor. Yanında ise iki deniz eri ya da Levent var. Anıtın arkasında Yahya Kemal'in Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirinden alınmış Barbaros'la ilgili ünlü bölüm yer alıyor. Barbaros'u ve tarihteki yerini şehrin hafızasında inşa ederek tescilleyen, kalıcılaştıran bir yapıt bu. Devletin törende en üst düzeyde temsil edilmesi ne kadar sahiplenildiğinin bir işareti. Vali Lütfi Kırdar, gazetelere verdiği bir beyanatta daha önce yapılmış olan Atatürk heykellerini ve o sırada hazırlanmakta olan İnönü heykelini hatırlatıyor, Barbaros heykelini üçüncü sırada sayıyor ve özel bir öneme sahip olduğunu doğruluyordu. Ona göre bu yapıtın ayırt edici yönü, halk arasında yetişmiş bir vatan evladı adına yurtta dikilen ilk heykel olmasıydı. Bugünden bakıldığında üzerinde düşünülmeyi hak eden bir açıklama bu. Atatürk, saray çevresiyle, yönetici kesimle hiçbir bağı olmadan büyümüş, okullarda yetişmiş bir askerdi. İsmet İnönü'nün durumu da çok farklı değildi. Doğdukları ve büyüdükleri ortam doğrudan iktidarla ilişkili değildi.
Konu halkın içinden yetişmekse, bugünden bakarak ikisinin de bu tanıma uyduğu söylenebilir. Kırdar'ın Barbaros'un ayırt edici bir özelliği olduğunu ifade etmeye çalıştığı kesin. Fakat bugünden bakıldığında bunun üzerinde düşünmek gerekiyor. Barbaros anıtının Beşiktaş'ta inşasının hikayesine bakarak bu fark başka nasıl ifade edilebilir? Barbaros'un heykeli, halktan yetişmiş birine adanmış ilk heykel miydi, yoksa başka bir açıklama bulunabilir, farklı bir özelliğinden bahsedilebilir mi? Hızır Reis ya da sonradan edindiği isimle Barbaros Hayrettin Paşa, Midilli'ye yerleşmiş bir sipahinin oğluydu. Adalar arasında ticaretle başladığı hayatını kaptanı deryalıkla tamamladı. Bu bir bakıma halktan birinin yöneticiler katına yükselmesi olarak tanımlanabilir. Fakat dönemi için bir istisna sayılmaz. Osmanlılar da onu bu yönüne şaşırarak değil, fetih anlatılarıyla hatıralarında tuttular. Donanma seferler başlarken Barbaros'un yalısının, konağının, medresesinin ve türbesinin olduğu Beşiktaş açıklarına demirler, buradan dualarla, kurbanlarla Sarayburnu'na hareket ederdi. Fakat bu adetler seferlerin azalması, savaş araçlarının değişmesi gibi sebeplerle unutuldu. on dokuzuncu yüzyılda Sir Adolphus Slade gibi bazı tanıklara göre semt sakinleri arasında bile Barbaros'u bilmeyenler, türbesinin yerini gösteremeyenler vardı. yirminci yüzyıl başında Barbaros'un adını taşıyan yapıların bir kısmı ortadan kalkmış bulunuyordu. Diğerleri ise Beşiktaş sahilini kaplayan yapıların arasında görünmez haldeydi. Türbe oldukça harap haldeydi. Etrafındaki mezarlık da bozulmuştu. Barbaros, mezarlıkta kimlerin gömüleceğini belirtmiş olmasına rağmen buna uyulmamıştı.
Son büyük müdahalelerden biri de Sultan ikinci. Abdülhamit zamanında olmuştu. Yakın adamlarından Beşiktaş muhafızı yedi sekiz Hasan Paşa, bazı mezarların tahribi pahasına Barbaros'un haziresine kendi türbesini yaptırmıştı. Barbaros'un şehirdeki varlığı ancak Sultan Abdülhamit dönemini izleyen yıllarda tekrar gündeme geldi. Barbaros'un hafızasının kamu nezdinde tazelenmesinde özellikle Deniz Müzesi'nin, Bahriye Mektebi'nin ve bin dokuz yüz dokuzda kurulan Donanma Cemiyeti'nin katkısı oldu. Bu çerçevede bir deniz subayı olan, o sıralar Deniz Müzesi'nde görev yapan Ali Şükrü Bey'i ayrıca anmak gerekir. Ali Şükrü Bey, bin dokuz yüz onda önce Tanin gazetesinde, ardından Donanma Cemiyeti'nin mecmuasında bir yazı yayımlattı. İmparatorluğun türlü zorluklarla boğuştuğu, Balkanlarda, Trablusgarp'ta savaş havasının estiği bu tarihte Ali Bey, "Mazi ayine-i iberdir. Maziyi unutan istikbalde yolunu şaşırır" diyordu. Eskinin zaferlerinin bugün için bir hedef sunabileceğine, zafer anlatılarının bir motivasyon ve bilinçlenme kaynağı olabileceğine dair bir umudun ifadesiydi bu. Barbaros da işte bu unutulmuş mazinin en değerli kahramanlarından biriydi. Ali Şükrü Bey, Barbaros'tan kalan binaların harap durumuna büyük bir üzüntü ve öfke duyuyordu. Giden gitmişti. Kalanlarsa Barbaros'un hep denizin şıyırtısını duymak istediğini vasiyet etmesine rağmen tuğla sergileri, dükkanlar, meyhanelerle kuşatılmış, denizle bağları kesilmişti. Ali Şükrü Bey, gözleri dolan iki bahriye neferiyle birlikte haziredeki dağılmış mezar taşlarını derleyip topladıklarını, çamurlarını yıkadıklarını kaydeder. Bundan böyle de bu türbenin selameti, Barbaros'un vasiyetinin yerine gelmesi için elinden geleni yapacağını da üzerine basa basa söyler.